Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bugün sizinle bu videoda Amazon reklam raporlarının optimizasyonundan bahsedeceğim. Reklam raporlarını nasıl optimize edeceğiz? Bu optimize ettikten sonra pozitif keyword ve targeting yani ASIN kodlarını, negatif keyword ve targeting yani negatif keywordleri ve negatif ASIN kodlarını nasıl bulacağız? Size bundan bahsedeceğim. Şimdi herhangi bir reklam raporunu yani aylık bir reklam raporunu açtığımızda bizim kullanacağımız sütunlar şunlar: Customer Search Term, Impression Click, Click to Rate, Spend ve A C O S sütunlarını kullanacağız burada. İlk önce şunu yapıyorum. Bu Customer Search Terms alanının altındaki görüyorsunuz şurada keywordler ve ASIN kodlarını göreceksiniz. Şimdi ilk önce ben buraya A C O S geliyorum. Mesela bazı ürünlerin A C O S değerleri var, bazılarının yok. Ben bunu küçükten büyüğe doğru sıralıyorum ya da burada yazdığı gibi A Z olarak sıralıyorum. Şimdi bunu sıraladığımda şurada görüyorsunuz iki yüz kırk tane burada A C O S değeri olan Customer Search Term var. Yani keyword ve ASIN'leri var. Bunları da yeni ikinci bir dosya açıyorum. Bu dosyanın adına da pozitif diyorum. Customer Search Terms alanının altına bunları yapıştırıyorum. Bu Customer Search Term'leri. Karşılarına da, karşısına da A C O S değerlerini yapıştırıyorum buradan. Yani ekliyorum. Şimdi şurada görüyorsunuz bazılarını bunların kırmızıyla işaretledim. Çünkü kırmızıyla işaretlediklerim şunlar. Yani şuraya geldiğimizde benim A C O S değerim sınırım yani yüzde otuz. Ben yüzde otuz ve sonrası benim için makul değil, kabul edilebilir olarak görmüyorum. yüzde otuz ve sonrasını burada kırmızı ile işaretledim. Bunları ne yapacağım? Ya bunların önem derecesine göre kapatacağım ya da bunların bid değerlerini düşüreceğim. Şimdi bu Customer Search Term'lerini de görüyorsunuz. Burada hem ASIN kodları var hem de keywordler. Bunları da kendi arasında keyword ve karşısına A C O S değerleri olarak ASIN ve A C O S değerleri olarak ayıracağım. Yani Customer Search Term'de keyword ve ASIN olarak ayırıyorum. Mesela şu benim keyword ve ASIN kodlarının arasında üç farklı ürün var. Bunları da bir ürün bir keyword, A C O S değerleri, ürün iki keyword, A C O S değerleri, ürün üç keyword ve A C O S değerleri olarak ayırıyorum. Buna ek olarak burada ASIN kodlarını da ürün bir, ürün iki ve ürün üç A C O S yani A C O S değerine sahip olan ASIN kodlarını da burada ayırıyorum. Yani Customer Search Term alanını aldım. Bunları da kendi arasında keyword ve ASIN olarak ayırdım. Bu keyword ile ASIN'leri de ürünlere göre bu sefer ayıklıyorum. Bu bizim pozitif dosyamız. Burada ne yapacağız? Örnek veriyorum. Şurada keyword'de olan şu kırmızıyla işaretlediklerimden hariç bu keywordleri ben ilgili kampanyalarda, örnek veriyorum şu ürün için geldim. Bunları ilgili kampanyamda benim keyword targeting kampanyamın içerisine bunları tam eşleme yani exact olarak eşleyeceğim. Yani exact olarak bunları ekleyeceğim. Şu A C O S değerine sahip olan ASIN kodlarımı da product targeting içerisine bunları Bunları ekleyeceğim. Yani bunları nasıl keywordleri, keyword targeting yapıyorsak ASIN değeri olanları da product targeting reklamının içerisine ekleyeceğim. Şun kırmızı ile işaretli olanlar eğer bakacağım bunlar varsa, yani benim reklamımda bunlar aktif olarak çalışıyorsa benim iki tane seçeneğim var burada. Ya bu keyword'ün değerine veya ASIN'in değerine göre bunların bidini azaltacağım veya şöyle örnek veriyorum, şunun gibi kabul edilemez ASIN değeri ya da ACOS değeri olanları da kapatacağım. Burada yapacağımız birinci pozitif dosyasında iki işlem bu. Yani bu keyword değeri altındaki olanları manuel kampanya içinde exact olarak eşleyeceğim. Yani ekleyeceğim. ASIN kodlarını da product targeting'e ekleyeceğim. Şu bizim şimdi keyword'deki, yani pardon, bu pozitif dosyamız. Şimdi bir de benim negatif dosyası yapmam lazım. Şimdi negatif dosyasını nasıl yapacağım? Yine geldim Customer Search Term alanına. Şurada görüyorsunuz iki yüz kırk tane ASIN değeri, yani ACOS değeri olan sütun var. Bu sütunları siliyorum buradan. Şimdi bunları sildikten sonra benim karşıma, yani Customer Search Term alanında sadece şurada görüyorsunuz dört bin yedi yüz kırk dört tane sütun kaldı. Burada sadece para harcayan, click yani impression alan, click alan, spend olan ancak bana geri dönüş olmayan keyword yani veya ASIN'ler kaldı. Bunları da şöyle yapacağım. İlk önce bunları gelip impression'a göre sıralayacağım. Şimdi örnek veriyorum, şurada on dört bin altı yüz ortalama on beş bin gösterim almış, yüz kırk altı tıklama almış, otuz beş euro harcamışım ama bunun bana bir dönüşü olmamış. Veya şuraya baktığımızda şurada on üç bin gö- gösterim almışım, yetmiş altı tıklama, on beş euro harcamışım ancak bunun da herhangi bir dönüşü olmamış. Benim burada örnek veriyorum, benim için impression sınırı beş bin, sizin üç bindir, iki bindir veya bindir. Bu beş bine kadar impression olanları şurada bir tane de burada nasıl pozitif dosyası yaptıysam burada da bir negatif dosyası yapıyorum. Mesela negatif dosyasının ilk sütununda burada gösterdiğim gibi şurada mesela bizim ACOS değeri olan ancak kırmızı ile işaretlediklerimizi alıyorum. Şimdi impression altına da benim burada mesela benim için beş bine kadar ya beş bin gösterim alan ancak hiçbir satış yapmayan şuradaki kelimeleri alıyorum. Bunu da impression'ın altına kopyaladım. Şimdi impression'dan sonra bu sefer click'e geliyorum. Click'i büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. Mesela benim de sınırım örnek veriyorum burada elli, yani elli click alan ancak hiç tıklama al-, almış, elli click almış ancak satışa dönüşmemiş ürünleri buradan ya da ki Customer Search Term'leri ayıklıyorum. Bunları da burada click altına sıralıyorum.
Sonra click through rate'de bunu da küçükten büyüğe sıralayıp şuna bakıyorum. Örnek veriyorum, on bir bin gösterim almış, yirmi iki tıklama almış. Yani tıklama oranı sıfır nokta iki. Yani yüzde sıfır nokta iki bu şu demek. bin kişi bu ürüne bakmış, sadece iki kişi tıklamış. Bunları da tek tek manuel kontrol etmem lazım. Yani ürün uyum alakası olabilir, fiyatı çok yüksek olabilir veya ürün listesinde de bir sıkıntı olabilir. Ben buradan örnek veriyorum. Şuradan sıfır nokta beşe kadar olan, siz bunu yüzde bir olarak da alabilirsiniz. Benim sınırım örnek veriyorum sıfır nokta beş. Click through rate'i sıfır nokta beş olanları bunun altına ekliyorum. Sonra en son gelip burada spend, bunu da büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. Bunu da şöyle yapıyorum. Örnek veriyorum mesela ben burada kırk sekiz yani elli euro harcamışım, kırk üç euro harcamışım, otuz beş euro harcamışım ama bununla alakalı hiçbir satış yapmamışım. Herhangi bir A C O S değerim de yok. Mesela benim bir üründe örnek veriyorum sınırım on beş euro. Ben bir ürüne on beş euroya kadar harcayabilirim. Şurada da görüyorsunuz otuz satır. Bunu da burada spend adı alt, spend'in altına yerleştiriyorum. Yani kopyalıyorum. Şimdi biz burada ne yaptık? Bir A C O S değeri olanları, yani A C O S değeri yüksek olanları bu negatif dosyası içerisinde impression beş bine kadar impression alanları, örnek veriyorum elliye kadar click alanları ama satmayanları, yüzde sıfır nokta beşe kadar click through rate olanları ve bana para harcayıp geri dönüş almamış anahtar kelime yani customer search term'leri buluyorum. Sonra bunları da yani bu A C O S, impression, click, click through rate, spend olan altındakine bunların hepsini toplayıp şöyle bir tane bütün negatifler diye bunun altına topluyorum. Yani bunların hepsini bunun altına kopyaladım. Bunlar da aynısı olabilir. Şuraya geleceğim, şöyle örnek veriyorum. Şuradan veri, kopyaları kaldır diyeceğim. Mesela şurada elli üç tane aynı search term vardı. Bunları kaldırdı. yetmiş bir tane özgün satır kaldı diyor. Bunları da kendi arasında negatif keywords ve negatif ASIN olarak ayıracağım. Nasıl biz şurada pozitif keyword ve mesela şurada pozitif keyword ve pozitif ASIN olarak ayırdıysak bunları da burada negatif keyword ve negatif ASIN olarak ayıracağım. E tabi bunları nasıl burada biz üç farklı ürüne göre yaptıysak da bunu da ürün birin negatif keywords'leri, ürün birin negatif ASIN'leri, ürün iki negatif keywords, ürün üç iki negatif ASIN, ürün üç mesela bunun herhangi bir negatif keyword'ü yokmuş, ürün üç negatif ASIN. Şimdi ben bunları nerede kullanacağım? Örnek veriyorum. Negatif keyword'lerde şuna dikkat edeceğim. Bunlar benim manuel kampanyalarımda var mı? Manuel kampanyalarımda varsa önem derecesine göre bunları kapatacağım. Veya bunların bid değerlerini arttıracağım. Örnek veriyorum, benim için yüzde otuz beşten üzeri kabul edilebilir değilse bunları durduracağım. Yani pause yapacağım.
Ya da bunların, örnek veriyorum, bunun bir euroluk bir bütçesi vardı. Yani bid değeri, bunu sıfır yirmi veya sıfır yirmi beşe düşüreceğim. Bu negatif asinleri de aynı şekilde product targeting reklamım varsa product targeting içinde bu asin kodlarım varsa bunları da aynı negatif keywordler gibi ya bunları kapatacağım ya da bunların bid değerlerini düşüreceğim. İkinci olarak nerede kullanacağım bunları? Bu negatif keywordleri ve negatif asinleri çalışan oto kampanyalarımın içinde negatif keyword targeting ve negatif product targeting olarak ekleyeceğim. Şimdi oto kampanyanıza girdiğinizde burada negatif targeting vardır. Şu negatif keywordleri de negatif keyword targeting, negatif asinleri de şunları da negatif product targeting altına ekleyeceğim. Yani ben bu ürün keywordlerde ve bu asin kodlarında negatif reklamlarda çıkmasını istemiyorum diyeceğim. Çünkü şurada örnek veriyorum. Mesela bunu spend'e göre neredeydi o? Sıralamışız. Mesela benim burada on beş euroya kadar hani bir sınırım vardı. Mesela şuraya kadar baktığımda şurada görüyorsunuz mesela yedi yüz otuz dört euroluk bir harcama var ama bu yedi yüz otuz dört euroluk harcamaya karşı ben burada herhangi bir satış yani elde etmemişim. Bir ACOS değeri de elde etmemişim. Bu bana zarar olarak yazmış. Ben burada bunu kapatmak istiyorum. Yani ne yapacağız? Şimdi en baştan kısaca anlatmak gerekirse Customer Search Term alanının altında iki tane Excel dosyası oluşturacağız. Birinci dosyamız pozitif, ikinci dosyamız negatif. Pozitif dosyasının altında bunları Customer Search Term'lerin karşısına ACOS değerleri, bunları da keyword ve asin olarak ayıracağız. Negatiflerde de ACOS, Impression, Click, Click Rate, Spend olarak bunları ayıklayacağız. Bunları da bütün negatifler altında toplayıp negatif keyword ve negatif asin olarak ayıracağız. Bunlar kampanyalarımda varsa durdurup ya da teklifini düşüreceğim ve oto kampanyalarda negatife ekleyeceğim. Şimdilik sizinle anlatacaklarım bu kadar. Ay şunu en son olarak şunu da söylemem lazım. Çünkü bu işlemleri yaptıktan sonra göreceksiniz yani ACOS değerleriniz ciddi anlamda düşecek. Mesela örnek veriyorum yüzde otuz, yüzde otuz beş ACOS değerleriniz varsa bunları yaptıktan sonra örnek olarak yani yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe düşecek. Çünkü biz burada negatifle ne yapacağız? Bizim klik alan yani bizim harcama yaptığımız ancak satışa dönmeyen keywordleri ve negatif şurada ürünleri bunları negatif olarak ekleyeceğiz. Yani negatif targeting yapacağız. Bu bizim maliyetimizi düşürecek, reklam maliyetimizi. Buna bağlı olarak da ACOS değerimiz daha düşecek. Yani yüzde otuz, yüzde otuz beş ACOS değerlerinden yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe düşeceğiz. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.